Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nihayet ek sınavla ilgili beklenen duyuru yayınlandı. Ek sınav yapılacak mı yapılmayacak mı çok tartışılmıştı ve ben ısrarla arkadaşlar yapılacağını belirtmiştim. Ancak ek sınavın sadece üniversiteyi kazananlar için yapılabileceğini de yine hep arkadaşlar sorulduğunda vurgulamıştım. Yaşı 17-18 olup da ek sınava girmek isteyen ancak üniversite sınavını kazanmamış, bu sene 2023 YKS'ye girmemiş arkadaşlara hani okuma şevklerini kırmamak için dilek ve temenni anlamında hep inşallah dedim arkadaşlar. Ama sonuçta bunun sadece üniversite sınavı kazananlara özgü, onlarla sınırlı bir sınav olacağı aslında belliydi. Ki birkaç gün önce eklediğimiz videoda zaten buradaki bir gelişmeyi de size duyurmuştuk. Resmi duyuruya şöyle bir geçeceğim arkadaşlar. Bunları tek tek şöyle bir inceleyeceğim. İşte sınavın adını biliyoruz. Kimlerin katılacağı ile ilgili bir belirtilmesi gereken husus var. Ve yine kayıt yenileme için ne yapılması gerekiyor buna bakacağız. Ve sınavın tarihi ve sınava nasıl girileceği ile ilgili de yine arkadaşlar duyuru üzerinden böyle temel bilgileri vereceğim. Sevgili arkadaşlar, ben irticalen konuşuyorum. Yani konuşurken herhangi bir metne bağlı değilim. Yer yer bu nedenle duraksarsam veya bir dil sürçmelerim olursa şimdiden affınıza sığınıyorum. Beni anlayışla karşılayacağınızdan eminim. Evet, sınavın adı 2022'ye 4. dönem ek sınavı. Kimlerin girebileceğini belirttim. Ve arkadaşlar bakın, girebilecek olan, yani hak kazanmış olan öğrenciler için kayıt yenileme işlemlerinin ve ders seçme işlemlerinin otomatik olarak yapıldığını yine duyuruda görüyoruz. Ancak ek sınava girme hakkı olan, yani YKS veya YÖS ile yabancı uyruklu öğrenci seçme sınavı YÖS. Bu sınavlardan biriyle 2023'te üniversiteyi kazanmış ve kayıt yaptırmış ancak ismi listede yer almayan, yani otomatik olarak kayıt yenileme ve ders seçme işlemi yapılmamış olan arkadaşlarımız olabilir. Bu nedenle arkadaşlar herkes kendi sayfasına girip bir kontrolünü yapacak. Kazanmış olan arkadaşlardan bahsediyorum. Girip kontrolünü yapacak. Ya da bu duyuruda yer alan bakın bir link var. Şu an mavi yazıyla görüyorsunuz. Kaydı yenilenen öğrenci listesi için tıklayınız diyor. Bu listeye arkadaşlar bakacaksınız sizin isminiz var mı diye. Siz üniversite sınavını kazandınız, üniversiteye kayıt yaptırdınız ancak listede adınız yok. Sayfanıza giriyorsunuz, otomatik olarak kayıt yenileme ve ders seçme işleminiz de yapılmamış. İşte o zaman ne yapıyorsunuz? O zaman da arkadaşlar kanıtlayıcı belgeyi de ekleyerek hemen bir dilekçe yazıyorsunuz. Nereye? açıklise@meb.gov.tr adresine.
Yani Açık Öğretim Lisesi Müdürlüğü'nün resmi mail adresine arkadaşlar, resmi elektronik adresine hemen bir mail yazıyorsunuz. Cezaevinde veya tutuk evinde olan arkadaşlar için de durum aynı. Bunu da belirteyim. Sınava katılabilecek olan öğrenci arkadaşlarımız resmi öğrenci girişlerini yaparak sisteme girecekler ve kendi kontrollerini yapacaklar. Ve pardon arkadaşlar, telefonumun şarjı azalmış. Ve arkadaşlar bakın burada artık yavaş yavaş sınavın tarihine geldik. Sınavın tarihi 7 Ekim 2023 ile 9 Ekim 2023 arası. Ama hangi ara? Tam olarak saatinde belirtelim. 7 Ekim sabah saat 9.30'da başlayacak. 9 Ekim gece saat 23.59'da bitecek. Ve sınav tamamen online olarak, yani çevrim içi olarak yapılıyor. Artık online sınav konusunda hepinizin bir tecrübesi var. Hatta öyle ki online sınavı çok iyi biliyorsunuz ama yüz yüze sınav hiç bilmiyorsunuz. Devam edecek olan arkadaşlarımız yüz yüze sınavı öğrenecekler. Ve arkadaşlar 2022'ye 4. dönem ek sınav başlangıç ve bitiş saatleri neye göre belirleniyor? Türkiye saatine göre. Özellikle bize yurt dışından mail atan arkadaşlarımız olmuştu. YouTube kanalına yine yorum yazan arkadaşlarımız olmuştu. Bu durumdaki arkadaşlarımızın dikkat etmesi gerekiyor. Türkiye saatiyle 7 Ekim sabah 9.30 ve 9 Ekim gece saat 23.59 arasında sınava girmeleri gerekiyor. Sınava nasıl gireceksiniz? Online sınava girişte her zaman yapıldığı gibi arkadaşlar. Yani normal öğrenci girişinize kendi şifrenizle ve numaranızla giriş yaparak sınavı tamamlayacaksınız. Evet arkadaşlar, ana hatlarıyla durum bu. Herkese hayırlı olsun. Üniversite sınavını kazanan arkadaşlarımıza hayırlı olsun özellikle. Diğer arkadaşlarımız canınızı sıkmak, moralinizi bozmak yok. Arkadaşlar sonuçta bakın bu istisnai bir sınav. Yani sıra dışı bir sınav. Normalde takvimde olmayan bir sınav. Bu nedenle biz neden giremiyoruz şeklinde kendi kendinizi boşu boşuna üzmeye hiç gerek yok. Evet, bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın diyorum.